Ben şimdi sana bir şey soracağım. %90 cevap vermeyeceksin.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bu açık arttırma iyi hoş da kimin için olduğunu soracaktım.
Can'ın arabasıyla bir tur, Can'la akşam yemeği, Can ısmarlıyor.
50 lira.
50 lira geldi.
60.
60 geldi.
70.
70 yok mu arttıran? 80.
Sen geri zekalı mısın? Abi kendinle mi yemeğe çıkacaksın?
Arttıramam, bende başka para yok, sonra ödeyeceğim ben sana.
Ya kızım saçmalama, sen küs değil misin Can'la?
Ya benim derdim Can değil ki. Ben bu zevki o Dilan karısına tattırmayacağım.
100 lira.
Zeynep'ten 100 geldi. Satıyorum. Sattım.
Evet, şimdi sırada ne var onu söyleyelim.
Zeynep'in öpücüğüne benden 50 lira.
Arkadaşça yani.
80 lira.
Sen ne yapıyorsun?
Abi açık arttırmadayız falan diye yardımlaşma için yani.
100 lira.
Can.
Oğlum yemeği kız mı ödesin ya? Yemeği geri verin.
Benden 110 lira.
Var mı arttıran?
1000 lira.
Sana artık ne yapıyorsun demeyeceğim çünkü bence sen de ne yaptığını bilmiyorsun. Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Vallahi bazı kızlar karizmatiksin diyor, bazıları yakışıklısın diyor. O yüzden yani.
Hala işin dalgasındasın değil mi?
Niye tartışıyorsunuz yine?
Bana değil, onun kız arkadaşına soracaksın kardeşim.
Ben senin böyle bir şey yapmana asla izin veremem.